Selim'i ben Sırıç Karız Bey'de e, bu videoyu Yılcan, Durukcan, e, Baturcan arkadaşları kısak olsun diye seyrediyorum. E, bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz de fakir bana benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cif kıyafetlerim var. Hani tanımadığınız bir insan ama benim Facebook'ta 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. iki beni fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce üstümde gördünüz mü mesela? Hayır görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Ayrıca tatlarımı da her gün e, şeyde kuaförde yaptırıyorum. Ondan sonra e, hatta makyaj malzemelerim bile... Maybelline arkadaşlar. Aranızda kaç kişi maybeliğine kullanıyor? Eminim hiçbiriniz kullanmıyorsunuzdur. Hatta kutusu bile var. Gösterebilirim. Buyurun gayet de Maybelline yani. Ondan sonra e, arkadaşlar benim öyle sadece arkadaşlar şey olmuş. Dudağımın üstündeki beni. Arkadaşlar benim de gerçek benim. Kesinlikle krem falan yapıyorsunuz. Yakından bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim de gerçek yani. Hiç kısa az yapmış. He bir de erkekler neden kıskanıyor beni? Onu hiç anlamıyorum. Bilmiyorum artık kedi e, uzunlamadı azıcık bunlar dermiş. Her neyse arkadaşlar gayet de klasım yani. Fakir falan değilim. E, son olarak da buradan bana fakir diyen arkadaşlara ben hayır korkmayın. Orta paradan falan yataamayacağım. Yani sizin severinize inmek istemiyorum. Buradan bana fakir diyen arkadaşlar. Ben sadece dünya markasıdır demek istiyorum. Ben bütün.